Rambo sadece bir filmdir. Fakat bu kahraman tüm dünyanın şahit olduğu bir ülkeyi tek başına dehşete düşüren gerçek bir efsanedir. Dünyada yaşamış gerçek bir Rambo. Dünyanın gelmiş geçmiş tüm kahramanlarını sıraya koysak, İbrahimov'u bu listenin başına koyamayız. Çünkü ona ayrı bir liste tahsis edilmelidir. Kendi isteğiyle Karabağ cephesine giden uzman çavuş Mübariz, görev yaptığı karakolu bir gün tek başına terk eder. Ardında kısa bir not bırakarak. Bir kilometrelik mayınlı sınırı geçerek Ermenilerin kırk beş kişilik karakolunu basar, tek başına. Ermeni askerleri büyük bir dehşetle karşılarındakinin insan mı yoksa insan dışı bir varlık mı olduğunu kanaat getiremezler. Bütün efsaneleri, destanları sil baştan yazdıran Mübariz, Ermenileri o kadar korkutmuştur ki gelen onlarca kişilik yardımla ancak şehit edilen bu kahramanın cenazesine bile yaklaşamazlar. Şehadetinden sonra bile bir ülkeyi karıştıran bu destansı kahraman, iki generalin gitmesine, yüzlerce askerin yer değiştirmesine ve sınır birliklerinin tamamen değiştirilmesine yol açmıştır. Putin'in bile övdüğü Azerbaycan'ın milli kahramanı, filmlerde bile olmayan adeta gerçeküstü bir olaya imza atmıştır. Uzun süre cenazesi teslim edilmez. Ermeniler için çok ciddi bir travmadır.